Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni e, kareleri sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Hande e, Erçel ve Kerem Bürsin'den muhteşem kareler geldi. Ve bu yeni yıl e, O Ses Türkiye'de çok ünlü oyuncular oldu. Demet Özdemir, e, Kerem Bürsin, Hande Erçel, İbrahim Çelikkol gibi çok ünlü isimler oldu. Ve son olarak da Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in Hello e, dergisine verdiği röportajda çektiği kareleri sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Ee, ve muhteşem kareler ortaya çıktı. Ee, çok güzel ve e, muhteşem sahneleriyle de dikkat çektiler. Ve bu akşam çok güzel e, bölümüyle izleyeceğiz O Ses Türkiye'ni. Ee, umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, O Ses Türkiye'de ünlü isimler olacak. Sizler de izlerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Umarım mutlu oldunuz. İyi seyirler. Hoşça kalın.